Vaillant marka kombilerde F yirmi dokuz arızası meydana geldiğinde gaz aksamıyla ilgili gerçekleştirmeniz gereken birkaç kontrol yolu mevcuttur. F yirmi dokuz arıza kodu vaillant kombiniz üç kere ateşleme yapmaya çalıştıktan sonra meydana gelecektir. F yirmi dokuz hata kodu veriyor ise kontrol edilmesi gereken adımlar şu şekilde. Öncelikle kombinizin gaz valfinde kaynaklanan bir problemden dolayı kombinizde ateşleme meydana gelmemesi durumunda kombi F yirmi dokuz hatası verebilir. Gaz valfi kullanıcının kesinlikle doğrudan müdahale etmemesi gereken bir aksamdır. Kombi F yirmi dokuz arızası için vaillant servisinden yardım almanız gerekmektedir. İkinci olarak F yirmi dokuz arızası kombinizin ateşleme yapmadığını belirtir. Evinizdeki doğalgaz hattınızın kontrolü ve doğalgazın kesik olup olmadığı gibi konularda emin olmanız gerekmektedir. Eğer doğalgazınız kesildiyse gaz tekrar gelse bile kombi yine F yirmi dokuz hata kodu verebilir. Ve son olarak F yirmi dokuz hatasının bir diğer çözüm yolu olarak kombinizin anakartı da kontrol edilmelidir. Saymış olduğumuz bu kontrolleri sağlayarak F yirmi dokuz hata koduna müdahale edebilirsiniz.